Hepinize selamlar, ben meanTnT. Bugün karşınızda beta'dan beri oynadığım rogue class'ı var. Bu build'i de kendim yaptım. Herhangi bir şekilde yardımcı kaynaklara bakmadan yaptım. Birazcık zor bir build açıkçası. Elimden geldiğince size bunu anlatmaya çalışacağım. Nasıl bu build'in toplanabileceğini. Öncelikle yine aynı şekilde Necro'da olduğu gibi skill ağacından başlayalım. <clears throat> Skill ağacından bahsederken class'ın özelliklerinden de bahsedeceğim, merak etmeyin. Kullanabildiği toplamda 5 tane auto attack var. Yani basic attack var. Ben Puncture kullanıyorum. Bunlar dışında Heart Seeker, Forceful Arrow, Blade Shift ve Invigorating Strike diye auto atakları var. Bunlardan bahsetmeyeceğim çünkü sadece şu anda bu build özelinde bir rehber videosu olduğu için sadece bu build'i tanıtacağım. Puncture ne yapıyor? Puncture bizim auto attack olarak bıçak fırlatmamızı sağlıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde bıçak fırlatıyoruz. Ve bu aldığım perkler, şu iki tane ürün yani, ne işe yarıyor onları okuyayım. Eğer ki vurduğum yaratık CC 7 ise, stun, freeze, herhangi bir CC 7 ise ona vurduğum zaman 2 enerji kazanıyorum. Fundamental Puncture ne yapıyor? 3 tane bıçak atıyor farklı farklı. Gösterdim az önce de. Eğer ki bu bıçaklardan 2 tanesi vurursa yaratığa, yaratık zayıflıyor. Vulnerable kazanıyor yani. Vulnerable'da biliyorsunuz ki eğer build'inizde vulnerable varsa ona yönelik olarak build yapıp vulnerable olan yaratıklara karşı damage'ınızı arttırabiliyorsunuz vesaire vesaire. Sağ klikte ise Twisting Blades kullanıyorum. Ben Twisting Blades'in burada ne yaptığını gösterebilir miyim bilmiyorum ama burada yaratık olmadığı için gösteremem. Ama anlatacağım. Ve sonrasında da uygulama olarak göstereceğim. Necromancer Guide'ında öyle yapmadım. Şu an dungeon içindeyim. Bu build'i anlatıp hemen size nasıl oynandığını da göstereceğim. Twisting Blades'in olayı şu. Yaratığı saplıyoruz bıçaklarla. Ondan sonrasında ilk önce saplama hasarı var. Ondan sonrasında o bıçakla yaratıktan geri çıkıyor. Mesela yaratık şu noktada diyelim. Bu noktada. Ben buraya sapladıktan sonra bu noktaya gidersem eğer bıçaklar oradan çıkıp buraya kadar arkamdan geliyor. Ve yol üzerinde kaç tane yaratık varsa hepsini öldürüyor. Dediğim gibi birazdan uygulamada gösterince daha iyi anlayacaksınız neyden bahsettiğimi. Perk olarak ne kullanıyorum? Burada sapladıktan sonra dönüş hasarını %30 arttıran bir perk var, onu aldım. İkincisinde ise geçtiği yaratık başına cooldown reduce var. Maksimum 3 saniye kadar çıkıyormuş galiba anladığım kadarıyla. Yanlış anlamıyorsam. Cooldown azaltmak için bayağı önemli bu.
Onun dışında burada dash skill'leri var iki tane. Şu ikisi. Aslında burada dash skill sayılır da tam olarak dash skill'i denmez ama movement skill'i bu da. Bu trap olarak geçiyor. Bu da var benim şu an kullandığım build'de. Bunu niye kullanıyorum? Hemen göstereyim nasıl bir skill olduğunu da. Bu şekilde bir skill. Yere stun bombası bırakıyoruz. Aynı zamanda movement skill olarak kullanıyorum. Aynı zamanda yaratıkları slowlamak için kullanıyorum bunu. Kite'larken işe yarıyor diye. En önemli not burada bu arkadaşlar. Weapon Mastery. Bunu 3 yapmanız kesinlikle gerekiyor Rogue oynarken. Kullandığınız silahlara göre damage'ını arttırıyor. Veyahut modifier ekliyor. Mesela bow'larda vulnerable, yani zayıflatılmış yaratıklara karşı daha fazla vurmanızı sağlayan bir perk var. Crossbow'da critical strike damage arttırıyor. Dagger'da ise canı %80'in üstünde olan yaratıklara karşı damage'ını arttırıyor. Sword'da ise direkt olarak Sword'un damage'ını %9 arttırıyor. Bu tarz perkler var. O yüzden bunu almanız gerekiyor. Bu iki skill aslında güzel skill'ler. Ama çok damage odaklı kullanmak yerine ben bunları movement odaklı kullanıyorum. Bunlar da çok fazla vuruyor aslında. Bunların istiyorsanız level'larını ileride arttırırsınız skill point geldikçe. Concealment kullanıyorum ben. Concealment karakterimizi görünmez yapıyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz görünmez oluyoruz. Bayağı OP bir skill. Hardcore oynarken özellikle kullanmamız gerekiyor bunu. Eğer ki kalabalık bir ortamda veya sıkıntılı bir durumdayken bastığınız zaman direkt olarak kaçış olarak kullanabilirsiniz yani. Aynı zamanda movement speed'inizi arttırıyor ve görünmez olduğumuz için tabii ki de CC yemiyoruz. Mobların içinden geçerek gidebiliyoruz. Haberiniz olsun. Burada da enerji biterse diye Concealment'ta bir tane de Enhanced Stealth diye bir ürün var. Bunu alıyorum. 40 enerji veriyor. Enerji bittiği zaman bunu basarsam eğer. Enerji almak için. Bunun yanı sıra burst arttırmak için Daze, yani Smoke Grenade alıp şuradaki eğer ki perk alırsanız eğer Smoke Grenade attığınız düşmanlar %15 daha fazla hasar yiyecektir. Ben şu anda skill point olmadığı için bunu alamıyorum. Skill point olsa şu ikisini vereceğim puan olarak. Kullanacağım ama skill point maalesef yok. Neyin yerine alacağım diye soracak olursanız eğer Caltrops yerine alacağım tabii ki de. Çünkü daha fazla damage bonus veriyor bana. O yüzden. Burada Exploit ile Malice aldım ben. İki tane. Bu %80 ve üstü canavarları ve aynı zamanda %35 ve üstü canavarları daha %35 ve altındaki pardon canavarları daha fazla vurmamı sağlıyor hasar olarak. Bu da bayağı güçlü. Boss öldürürken çok işe yarıyor arkadaşlar bunlar özellikle. Boss ve elitlerde çok fazla işe yarıyor. Normal moblarda pek bir olay yok ama boss ve elitlerde çok fazla işe yarıyor. Burada Malice var. Malice de sadece zayıflatılmış, yani vulnerable olan moblara karşı damage increase sağlıyor. Ben neden Puncture kullanıyorum artık anlamışsınızdır umarım. Mobları vulnerable yapmak için. Yani bu build genellikle vulnerable statsı üzerine kurulu bir build. Yapmış olduğum build. Burada Shadow Imbuement var. Shadow Imbuement kullandığımız damage skill'leri, işte Dash olur, Twisting Blades olur. Bunların Shadow Imbuement olmasını sağlıyor. Bu ne yapıyor? Vurduğumuz moblara ekstra damage almasını sağlıyor. Aynı zamanda moblar patlarken, yani skill'leri güçlendiriyor ve moblar patlarken etrafına bir snowball efekti yaratıyor. Yani bir mob öldüyse diğerini sekiyor, diğer mob da ölürse diğerini sekiyor ve chain effect oluyor. Hepsi birlikte patlıyor. Burada %35 ve Yani 135 can altı olan moblara karşı Shadow Imbued bastığım skill'ler %25 Critical Strike Chance kazanıyor. Bu da bayağı OP. Bosslara karşı özellikle çok fazla işe yarıyor. Shadow Imbued eğer ki patlarsa, ilk vurduğum target yani patlarsa etrafındaki yaratıkları patladığı için zayıflatıyor. Vulnerable yapıyor yani. Bu da dediğim gibi benim build'imin işine yarıyor. O yüzden kullanıyorum. Şu anda almak istediğim, maxlamak istediğim perk bu. Imbue olan skill'ler, yani benim Twisting Blades'im veya auto ataklarım veyahut dash skill'im Critical Strike Chance kazanıyor. Ama şu anda dediğim gibi yine skill point yetmiyor. O yüzden bunu maxlayamadık. Normalde bunu maxlamanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Rogue'da bir ultimate skill'i kullanmadım. Ulti skill'ine gerek duymadım yani. Yani hiçbirisi işe yaramıyor neredeyse bu build'de. Belki bir tek Death Trap kullanabilirsiniz veya Shadow Clone. O da boss'ta işe yarar sadece. Onun dışında pek bir işe yaradığı bir durum yok. Skill'ler bu kadar. Gelelim item'lara. Item'larda en önemli perk, aramanız gereken affix bu. Bu Twisting Blades'i mob'a vurduktan sonra size geri geliyor ve etrafınızda shuriken gibi dönüyor bu blade'ler. Ve damage'ları da %40 oranla vuruyor. Artıyor yani. Maksimum %80'e kadar çıkıyor. Bende en düşük modifier olanı gelmiş. Şanssızlık. Burada aynı item bizim Necromancy'mizde de vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam bu item'ın özelliği. Canın %80 ve canın %35 altında olan yaratıklara karşı, pardon, %25 Critical Strike Chance kazanıyoruz. Bu da bayağı güzel bir item. Gerekiyor. Bu isminde, yani üstünde Marksman yazan, mesela burada yazıyor Marksman. Başka yazan var mı bakalım. Başka yazan yok. Marksman yazan skill'leri attığımız zaman o bulunan noktaya %10 şansla bir ok yağmuruna tutuyor. Ok yağmuru da 3 saniye boyunca 502 damage vuruyor. Güzel bir clear affix'i gibi geliyor bana. Hani mob kesmek için ama elit kesmek için, ama onun dışında pek bir işe yarar kısmı yok aslında. Bu alakası yok yani. Bu da Caltrops, yani şu skill attığımız zaman yere stun bırakan bombalar atıyor. Bakın birazdan göreceksiniz, atayım. Gördünüz mü? Şu 3 tane bomba vardı. Şurada 2 tane patladı. Bunlar mobları stunlıyor. Ve damage vuruyor. Bu çok fazla işe yarayan bir item değil. Ama niye kullandığımı söyleyeyim. Shadow damage, physical damage verdiği için kullanıyorum. Damage'ımı arttırıyor. Shadow damage çünkü bunu bastığım zaman shadow damage olduğu için skill'ler damage'ını arttırıyor. Vesaire vesaire. Cold damage pek bir işime yaramıyor çünkü cold perk'ü kullanmıyorum skill'lerimde. O yüzden pek fazla bir işe yarayan item değil. Ama özelliği ne yapıyor söyleyelim. Mesela ben Caltrops'ta bomba attığım için yere CC attım değil mi yaratıklara? Onlara CC attığım için bana 3 mana veriyor yani. Gereksiz bir item aslında. Bundan daha iyisi vardır elbette.
Bu bayağı güzel. Trap skill'leriyle, yani mesela Caltrops skilliyle hasar verdiğim zaman yaratıklara %52 şansla onları 3 saniye boyunca zayıflatıyor. Vulnerable yapıyor yani. Kafalımızda ne varmış? Kafalımız bizi koruyan bir shield açıyor. Bunun içinde hasar yemiyoruz. 5 saniye boyunca. 90 saniyede bir bu gerçekleşiyor. Bu da elite vurduğumuz zaman, bir elit pack'i olur. Herhangi bir elite vurduğumuz zaman bize bariyer veriyor 315. Bunu da aynı şekilde trap'le, yani Caltrops'la bağladım bunu da. Dediğim gibi ben Caltrops'u CC ve movement için kullanıyorum ve kite'lamak için kullanıyorum. Bunu attıktan sonra gelen movement speed bayağı önemli. Hızlandırıyor bayağı. Pantolon yine aynı şekilde heal reduction veriyor. Rogue'da, yani bu oynadığım modelde boss, mobların içinde oynadığım için heal reduction, yani heal regen bayağı lazım. O yüzden önemli. Hardcore'da özellikle çok fazla lazım olacak bir item bu. Haberiniz olsun. Burada farklı bir item'la aynı perk'e sahip olduğu için bunda bir perk yok. Genel olarak item'ın ihtiyacı olan, yani bu build'in ihtiyacı olan sadece görüldüğü üzere sadece iki tane perk'ü var. Bu kadar. Twisting Blades tek bu. Başka hiçbir perk'e ihtiyacı yok. Bir sonrakinde bu. Belki şey olabilir. Necro'da hatırlıyorsanız Necro'da vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Manamızın belli bir seviyesi üstünde kaldığı zaman hasarımız artan bir şey vardı. Perk vardı. Belki o affix olarak gelebilir. Gözükebilir. İyileştirebilir bu build'i. Ama o yok şu an üstümde. Onun dışında bu build'in tam hali bu. Spec'lerde ise ben Inner Sight kullanıyorum. Inner Sight ama sadece bossları keserken kullanıyorum. Bunun da sebebi buradaki manayı fullüyor. Yani şu göz dolduktan sonra manamız bitmiyor. Mana bitmeyince sonsuza kadar 5 saniye boyunca Twisting Blades boss'a spamlayabildiğim için ve her bir spamlamam ekstra bir hasar olarak sayıldığı için damage'ını bayağı bir arttırıyor. Onu da söyleyeyim. Onun dışında gem olarak ne kullanıyorum? Gem olarak gördüğünüz gibi Critical Strike Damage to Vulnerable Enemies, yani zayıflatılmış düşmanlara karşı kritik hasarı arttıran gemleri kullanıyorum. Ki tamamıyla build'in Vulnerable Damage odaklı olduğunu anlayacaksınızdır. Silahlarında da Vulnerable Damage var genellikle. Eğer ki onları da getirebilirsiniz item'ınıza iyi olur. Vulnerable Damage bu takılara olur, silahlara olur. Eğer ki bunları denk getirirseniz bayağı iyi olur. Eldivende artı 2 Rank of Twisting Blades aramanız lazım. Artı 2 Rank of Twisting Blades bu skillimizin level'ını 5'ten 7'ye çıkartıyor. Ve damage'ını oldukça arttırıyor ki burada damage'ını görüyorsunuz ne kadar çok vurduğunun. Spec olarak da map clearlerken, yani map'te yaratık öldürürken ben Combo Points kullanıyorum. Combo Points ne yapıyor? Skill'lerimizde şurada bakın 3 tane bar çıkıyor, değil mi? Her auto attack'ta bu bar doluyor. 3 auto attack'ta komple doluyor. Her doldurduğumuz point başına skillimizin hasarı artıyor. Map clearlerken bunu alın. Boss'a gelmeden önce aynı şekilde C'ye basıp Spec'e gelip buradan bunu seçin. Bunu doldurun. Ben map clearlerken Combo Points, boss'tayken Inner Sight oynuyorum. Haberiniz olsun. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı bununla alakalı? Char'la alakalı yok sanırsam.
Main stat'ı Dex kasmanız gerekiyor ağırlık olarak. Sonrasında Intelligence lazım. Çünkü Intelligence Critical Strike Chance veriyor karaktere ve All Resistance veriyor. Baya önemli. Haberiniz olsun. Onun dışında STR'ye gerek yok. Willpower'a gerek yok bence. Dexterity, Intelligence main statsları diyebiliriz. Şimdi size birazcık oynanışını göstereyim, nasıl oynandığını class'ın. Build'in.
I need more time.
Bunu mesela mobları görüyorsunuz burada. Altına counter atacağız. Buna basacağız. Hepsi öldü. Çünkü dediğim gibi Shadow Imbue'nun hepsini patlatıyor. Burada aynı şekilde sadece sağ tık basarak yürümeniz yeterli map'te. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ne kadar çok vurduğunu görüyorsunuz yani, hiçbir şey yapmanıza gerek yok map'te. Sadece sağ klik basıp yürüyün. Yürüyün, arkadan gelen moblar zaten ölecektir kendi kendisine. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmanıza gerek yok ekstra. Bu build'i dediğim gibi ben bütün build'lerimi kendim teori craft yapıp buluyorum. Düşürdüğüm itemlara göre şekillendiriyorum bu build'lerin hepsini. O yüzden herhangi bir yerde bu build'leri zaten bulmanız normal. Çünkü çok bulması zor build'ler değil. Ama build'ler içinde kendi kendinize katabileceğiniz özellikler var. Mesela kimisi benim bu build'in aynısında Shadow Imbuement yerine Poison Imbuement oynayan var. Cold oynayan var. Çünkü Cold damage'ı artıran itemlar düştüğü zaman Cold damage'a geçiyorlar. Ki mantıklı. O şekilde de oynanır. Ama benim düşüncem şu anda oyunda Vulnerable Damage'ın Rogue için bayağı güçlü oldu. Vulnerable Damage bayağı fazla damage arttırıyor. Bir sonraki videomda da aynı şekilde yakıncı bir rogue değil, uzakçı olan bir rogue, yani Archer tarzında olan bir rogue build'ini tanıtacağım size. Onu da kendim buldum ve yaptım. O da aynı şekilde bayağı güçlü. Mesela şurada bir elite pack bulalım. Aşağıda elite pack olması gerekiyordu. Sol üstte pardon. Gidelim onu öldüreyim. Ondan sonrasında da videoyu kapanışa getireceğiz. Elite'i nasıl öldürdüğüne bakın sadece. Damage'e bakın. En sonunda da bir boss'u öldürürken videosunu koyacağım. Boss öldürürken ne kadar çok vurduğunu göstereceğim size de. Onun dışında göstermeye gerek yok. Zaten şimdi ölecektir Elite de. Gördüğünüz gibi Elite de aynı şekilde tek yiyor. Hiçbir şekilde bir olayı yok. Videonun sonuna geldik. Sağ olun izlediğiniz için. Bu videoların hepsini anlık olarak hani bir plan program yapmadan çekiyorum. O yüzden arada bir dilim sürçüyor olabilir veya farklı bir yanlış bir kelime kullanıyor olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Umarım bu guide, bu rehber işinize yarar. Hoşunuza gider. Yorumlara görüşünüzü bildirmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yayınlarıma gelmeyi unutmayın lütfen. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.